Resûlullah'ın Süvarisi Mikdâd bin Esved. Mekke'nin dayanılmaz işkencelerle dolu günleriydi. Kimsesiz müminlerin sebepsiz yere yakalanıp eziyet edilmek üzere işkence mekanlarına götürüldüğü bu dönemde iman etmiş bir genç vardı. Bu korkusuz delikanlı, Müslüman olduğunu daha fazla gizleyememiş, imanı uğruna çekeceği tüm işkencelere kendini hazırlamıştı. Kureyşliler zaman zaman onu ulu orta yakalayıp elbiselerini soyarak ateşle kızdırılmış demirden yelek giydirir, saatlerce hatta günlerce kızgın güneşin altında bekletirlerdi. En acımasız işkencelere maruz kalmasına rağmen gencin direnci daha da artardı. Bu manzarayı gören işkenceci müşrikler daha da kinlenir, çılgına dönerlerdi. Artık Mekke'nin dayanılmaz eziyet ortamının terk edilmesi vakti gelmişti. Habeşistan'a gidilerek bir nebze de olsa zulümden uzak kalma fırsatı doğmuştu. Allah Resulü'nün emri doğrultusunda imkan bulan müminler, ana yurtlarını gözyaşlarıyla terk edip Habeşistan'a doğru yola çıktılar. Hicret eden grup içinde Resulullah'tan ayrılmak istemeyen ancak emir gereği gitmek zorunda kalan bu cesur delikanlı da vardı. Muhacir delikanlı, Peygamber Efendimizin hasretine daha fazla dayanamadığından Habeşistan'da ancak kısa bir süre kalabildi. Sonrasında Mekke'ye döndü. Medine'nin kapıları Müslümanlara ardına kadar açıldığında müminler bu kez gruplar halinde Medine'ye hicret ettiler. Bu kimsesiz sahabi de nihayet Medine'ye varmıştı. Birkaç arkadaşıyla birlikte yeni ayak bastığı Medine'nin yokluk günlerinde karnını doyurmak istedi. Kalacak yeri de yoktu. O kadar açtı ki mecalsizlikten kulakları duymuyor, gözleri neredeyse görmüyordu. Yanına vardıkları Allah Resulü onları alıp mescide götürdü. Hazreti Peygamber'in kapısında birkaç keçi duruyordu. Misafirlerine, "Hadi bakalım onları sağın ve sütü aramızda paylaşalım" buyurdu. Aç ve yorgun misafirler keçileri sağmaya başladılar. Herkes sağıp payına düşen sütü içerken Allah Resulü de aynı şekilde bu sütten içiyordu. Resul-i Ekrem her gece bu misafirlerinin yanına gider, kimseyi uyandırmaksızın henüz uykuya dalmayanlara işittirmek üzere sessizce selam verirdi. Ardından mescide geçer, gece namazı kılardı. Namazı mütakiben önceden sağılmış olan ve kendi hissesine düşen sütü kabından içerdi. Bir gece vakti kendi payına düşen sütü içen delikanlıya şeytan vesvese vererek, nasıl olsa Muhammed'e ziyaret için ensar gelip hediye ikram ediyor. Bu yüzden senin sağdığın bu süte onun ihtiyacı yok diye fısıldadı. Şeytanın vesvesesine aldanan ve hala karnı aç olan sahabi dayanamayıp Resulullah'ın hakkı olan sütü de içti. Ancak içer içmez tüm ruhunu bir pişmanlık duygusu kapladı.
Boş durmayan şeytan şu sözlerle vesvesesine devam etti. Yazıklar olsun sana! Muhammed'in sütünü de içtin. Bak şimdi gelip hissesine düşen payı göremezse sana beddua edecek. Sen de helak olup gideceksin. Hem dünyan hem de ahiretin mahvolacak. Arkadaşları istihkaklarını içip uykuya dalmışlardı. Onu ise bir türlü uyku tutmuyordu. Üzerinde ayaklarını örttüğünde başını, başını örttüğünde ise ayaklarını açıkta bırakacak kadar kısa bir örtü vardı. Derken Peygamber Efendimiz her zamanki gibi gelip kimseyi rahatsız etmeden selam verdi. Mescide geçip namaz kıldı. Ardından kendisine ayrılan sütü içmek üzere geri geldi. Sütün bulunduğu kabı açtı ancak bir şey göremedi. Ellerini semaya kaldırdı. O sırada suçluluk psikolojisi içinde Resulullah'ı gizlice gözleyen sahabi, şeytanın vesvesesinin etkisiyle "Eyvah, Allah Resulü şimdi bana beddua edecek ve ben helak olacağım" diye içinden geçirdi. Kalbi hızlı hızlı çarpıyordu, ölecek gibiydi. Ancak Hazreti Peygamber'in dudaklarından dökülenler şu dua cümleleriydi. Allah'ım, beni doyuranı sen doyur, beni susuz bırakmayanın susuzluğunu sen gider. Kendini suçlu hisseden sahabi bu duayı duyar duymaz sevinçten ne yapacağını bilemedi. Üzerindeki örtüyü beline bağladı ve bir bıçak alıp keçilerin en semizini Resulullah için kesmeye karar verdi. Keçilerin yanına vardığında gördüklerine inanamadı. Hepsi de sağılacak haldeydi. Süt sağdıkları kabı alıp üstü köpükle kaplanıncaya kadar tüm keçileri sağdı. Allah Resulüne ikram etmek üzere kabı götürdüğünde Resul-i Ekrem'in "Bu gece sütünüzü içtiniz mi?" sorusuyla karşılaştı. Heyecanlı sahabi içtiklerini söyleyip "Ey Allah'ın Resulü, buyurunuz içiniz" dedi. Hazreti Peygamber kana kana içtikten sonra içinde süt bulunan kabı ona verdi. Bu ikramı geri çeviremeyen sahabi bir yandan sütü içiyor, bir yandan da yaşadığı bu garip olaydan dolayı gülmekten kendini alamıyordu. Onun üzerinde sıkıca bağlanmadığı anlaşılan örtü bulunduğu halde gülmeye devam ettiğini gören ve tebessüm eden Hazreti Peygamber, "Dikkat et, elbisen açılmasın" buyurdu ve meseleyi açıklamasını ondan istedi. Kendine gelen sahabi olan biteni anlattı. Bu sadece Allah'ın bir rahmeti ve ikramıdır. Keşke arkadaşlarını da uyandırsaydın, onlar da süt içselerdi buyuran Resul-i Ekrem'e cevap sadedinde o sahabi şunları söyledi. Seni hak dinle gönderen Allah'a yemin ederim ki ben bu olayı seninle yaşadıktan sonra onların sütü içip içmemesine hiç aldırmam.
Yaşadığı bu hatırayı bize nakleden bahtiyar sahabi Mikdâd bin Esved'dir. Asıl adı Ebu Mabet Mikdâd bin Amr bin Salebe olup, Mekke'nin gizli davet döneminde iman ettiğini açıklayanların yedincisi olarak kabul edilir. Mikdâd bin Esved aslen Yemenli olup Behra kabilesine mensuptur. Babası Amr bin Salebe, işlediği bir cinayet sebebiyle mensup bulunduğu Behralılardan kaçıp Arapların meşhur kabilelerinden olan Kindelilere sığınmıştı. Bu vesileyle Mikdâd bin Esved, nübüvvetten yirmi beş yıl önce burada dünyaya gözlerini açtı. Çocukluğu ve gençliği Kindeliler arasında geçti. Kabilesinde küçük yaşlarından beri korkusuzluğu ve haksızlık karşısındaki tahammülsüzlüğüyle tanındı. Delikanlılık çağlarında bir gün Kindelilerin liderlerinden olan Ebu Şemr bin Hucr ile aralarında bir münakaşa cereyan etti. Yaşanan haksızlığa dayanamayan Mikdâd olaya sessiz kalamadı ve Ebu Şemr'i yaraladı. Hadiseyi duyan Kindeliler ayaklandılar ve Mikdad'ı linç etmeye kalktılar. Mikdâd da ailesini terk ederek Mekke'ye kaçmak zorunda kaldı. Mekke'ye geldiğinde Esved bin Abdüyevus onu himayesine aldı ve daha sonra da evlat edindi. Bu sebeple o, Mikdâd bin Amr ismiyle değil, Mikdâd bin Esved olarak tanındı. Evlatlık hukukunu belirleyen ayetin nüzulüne kadar insanlar Mikdad'a daima İbni Esved şeklinde hitap ettiler. Ayetin nüzulünden sonra ise Mikdâd babasına nispet edilerek İbni Amr olarak çağrıldı. Bedir Savaşı öncesiydi. Hazreti Peygamber savaş hususunda istişare etmek üzere ashab-ı kiramı toplamıştı. Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer, Kureyşlilerle savaşma konusunda fikirlerini beyan ettiler. Dostlarının düşüncesini merak eden Resulullah fikir almaya devam etti. Üçüncü şahıs olarak Mikdâd söz istedi ve topluluk adına şu tarihi konuşmayı yaptı. Ey Allah'ın Resulü! Allah size neyi emrediyorsa siz onu yapın. Allah'a yemin ederim ki biz hep sizin sağınızda, solunuzda, önünüzde ve arkanızda olacağız. Biz asla İsrailoğullarının peygamberleri Musa'ya, "Ey Musa, sen ve Rabbin gidin savaşın, biz burada seni bekliyoruz" dedikleri gibi demeyeceğiz. Bizden duyacağınız ancak şu söz olacaktır. Ya Resulallah, siz gidin, biz de arkanızdan gelelim. Siz yürüyün, biz de sizinle beraber yürüyelim. Mikdad'ın bu özveri içerikli cümleleri üzerine Allah Resulü çok memnun oldu ve ona dua etti. Bu diyaloğu imrenerek takip eden İbn Mesud daha sonra şunları söylemiştir.
Miktat görüşünü belirttiğinde Resulullah o kadar memnun oldu ki, Allah'a yemin olsun ki içimden keşke şu ifadelerin sahibi ben olsaydım. Ne olurdu bu güzel sözleri ben söyleseydim de Allah Resulü'nün duasını ben alsaydım dedim. İbn Mesud yine Miktat hakkında şunları dile getirmiştir. Mikdad'ın öyle hallerine şahit oldum ki, onun dostluğunu yeryüzündeki hiçbir şeye değişmem. Miktat kimsesizliği, hayatının türlü sıkıntılarla geçmesi, daima bir asker olarak seriyelerde ve savaşlarda hazır bulunması gibi sebeplerle yaklaşık kırk yaşına kadar evlenmeye imkan ve vakit bulamadı. Bir gün Abdurrahman bin Avf'ın, "Miktat, baksana yaşın kırk oldu, halen evlenmeyecek misin?" sorusuna, "Evlenecek kız bulsam durmam elbette. Sen kızını benimle evlendirsen olur mu? Kızına talibim" şeklinde cevap verdi. Böyle bir cevabı beklemeyen Abdurrahman öfkelendi ve ona kırıcı laflar söyledi. Bu sözlere içerlemesine rağmen Miktat tek kelime etmedi. Üzgün bir şekilde Peygamber Efendimizin yanına vardı. Durumu fark eden Allah Resulü meseleyi sorduğunda yaşadığı hadiseyi anlattı. Hazreti Peygamber tebessüm edip şöyle buyurdu. "Miktat, ister misin seni ben evlendireyim?" Üzgün Miktat bu soru karşısında çok heyecanlandı. Kendisine damadı olmayı münasip gören Allah'ın elçisiydi. Daha ne isteyebilirdi ki? Böylece Resulullah amcası Zübeyir'in kızı olan Dubba ile Mikdad'ı evlendirdi. Peygamber Efendimiz aynı zamanda Kur'an hafızı olan Mikdad'ı o kadar severdi ki, bir gün şu ifadeleri dile getirmiştir. Allah bana şu dört kişiyi sevmemi emretti. Kendisinin de onları sevdiğini bana bizzat bildirdi. Bunlar Ali bin Ebi Talip, Ebu Zer, Miktat ve Selman'dır. Ayrıca bu yakınlığa istinaden Resul-i Ekrem şöyle buyurmuştur. Her nebiye yedi nüceba, seçkin yardımcı verilmiştir. Bana ise yedisi Kureyş'ten, yedisi de diğer muhacirlerden olmak üzere on dört havari verilmiştir. Bunlar Ali, Hamza, Hasan, Hüseyin, Cafer, Ebu Bekir, Ömer, Mus'ab bin Umeyr, Bilal, Selman, Miktat, Ebu Zer, Ammar, Abdullah bin Mesud'dur. Miktat da Hazreti Peygamber'i tarifsiz bir hürmetle severdi. Resulullah'tan ayrılmaya tahammül edemezdi. Öyle ki Peygamber Efendimiz muhacir ve ensarı onar kişilik gruplara taksim edip kardeş ilan ettiğinde Mikdad'a kendi grubunda yer vermişti. Bunun üzerine Miktat sevinçten ne yapacağını bilememişti. Ölüm döşeğinde yakınlarına sunduğu vasiyeti de Resulullah'a beslediği sevgiyi gözler önüne sermektedir.
Bedir Savaşı'nda atı üzerinde gösterdiği kahramanlık sebebiyle Resûlullah'ın süvarisi olarak nitelendirilen Miktat, yaşadığı müddetçe savaş meydanlarında bulunması sebebiyle pek çok ganimet elde etmişti. Öyle ki Bedir Savaşı'na Sebha isimli atıyla katılmıştı. Bu itibarla Resul-i Ekrem hem Miktat hem de onun atı için ganimetten pay ayırmıştı. Gerek ganimetlerden elde ettikleri, gerekse ticaretle meşguliyeti itibarıyla kazancının yerinde olması bakımından Miktad'ın hayli serveti vardı. Peygamber Efendimiz'e olan muhabbeti nedeniyle varislerine mirasını taksim ederken şu vasiyette bulunmuştu. İstiyorum ki servetimin bir kısmını Allah Resulü'nün sevdiklerine hediye edip öylece onun huzuruna varayım. Bu amaçla Resulullah'ın eşlerinden hayatta olanlara yedi biner, onun kıymetli torunları olan Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'e on sekiz biner dirhem verilmesini vasiyet ediyorum. Kimseyi incitmeyen ve hiç kimseye hakkında peşin bir yargısı bulunmayan Miktat, herhangi bir meselenin iç yüzünü bilmeden hüküm verilmemesi gerektiğini Resul-i Ekrem'den öğrendiği şu ifadelerle dile getirirdi. Ben bir insanın son nefesini nasıl verdiğini bilmedikçe, onun hakkında iyi ya da kötü bir laf etmem. Zira Allah Resulü bu konuda insan kalbi kadar değişken bir şeyin bulunmadığını söylemişti. Müminin ön yargılı olmamasını tavsiye etmesi bağlamında onun Resulullah'la yaşadığı şu diyalog gayet manidardır. Ey Allah'ın Resulü! Kafir bir kimseyle karşılaşıp çatışsam ve o kılıcıyla bir elimi koparsa, sonra da elimden kurtulmak için bir ağacın arkasına sığınıp Müslüman olduğunu söylese, o kafiri bu sözünden sonra öldürebilir miyim? Hazreti Peygamber'in elbette hayır, İman ettiğini söyledikten sonra artık onu öldüremezsin cevabı üzerine Miktat, Ey Allah'ın elçisi! O şahıs bir elimi koparmış, sonra belki benim elimden kurtulmak için ve korkudan bu sözü söylemiş olsa dahi yine onu öldüremez miyim şeklinde sorusunu yineledi. Bunun üzerine Resulullah şöyle dedi. Bak Miktat, sakın bunu yapma. Eğer o şahsı öldürürsen, o kimse senin onu öldürmeden önceki durumun üzeredir. Sense onun o sözü söylemeden önceki durumuna düşersin. Savaş meydanlarının aranan bahadırı Miktat, üstesinden gelemeyeceği işlere daima mesafeli durdu. Örneğin yöneticilikten hep uzak kalmaya çalıştı. Nitekim bir defasında Hazreti Peygamber onu bir bölgeye idareci olarak vazifelendirmişti. Görevini tamamlayıp döndüğünde Resulullah, "Ey Miktat, idareciliği nasıl buldun?" diye sordu. "Ya Resulallah, bu benim yapacağım iş değilmiş, bizzat yaşadım. Herkes etrafımda pervaneydi. Adeta tüm insanlar emrime amadeydi. Herkes gözüme girmeye çalıştı. İnsanların bu hallerini görünce anladım ki yaşadığım müddetçe ben idarecilik yapamayacağım."
Bir gün Müslümanların geçirdiği çile dolu yılları bilmeyen bir grup tabi'in mescitte sohbet etmekte olan Mikdad'a imrenerek yüzüne karşı şu sözleri söyledi. Allah Resulü'nü gören şu iki gözün sahibine ne mutlu ey Mikdad! Sen onunla ne güzel günler yaşamışsındır. Keşke biz de senin yerinde olsaydık da Allah Resulü ile birlikte zaman geçirseydik. Bu sözleri garipseyen Mikdad onlara şu mukabelede bulundu. Hayır, sakın böyle demeyiniz. O dönemde yaşayıp da imandan mahrum kalabilirdiniz. Resulullah'a karşı bakışınızın nasıl olacağını şimdiden nasıl bilebilirsiniz? Biz neler gördük? Ona inanmayan nice insanlar tanıdık. Onlar böylece yok olup gittiler. Oysa siz bu devirde yaşadığınız için onu görmeden iman ettiniz. Bu durumun büyük bir nimet olduğunu biliniz. Sizin sıkıntılarınızı başkaları çekti. Bu yüzden size düşen hayıflanmak değil, bahşedilen iman nimetinden ötürü Allah'a hamd etmenizdir. Mikdad, Tebük seferi sonrasında iman etmek üzere Medine'ye gelen Behra kabilesinden bir grup hemşehrisiyle özel olarak ilgilendi. Onları evinde günlerce ağırladı ve bu süreçte onlara Kur'an-ı Kerim öğretip İslam misafirperverliğinin en güzel örneklerini gösterdi. Bu ağırlamadan oldukça etkilenen Behralılar, yurtlarına dönüp Mikdad vasıtasıyla tanıdıkları İslam'ı tüm kabileye anlattılar. Bu sayede Behralıların tamamı Müslüman oldu. Bedir, Uhud, Hendek başta olmak üzere tüm savaşlara en ön safta iştirak eden Mikdad, bazı seriyelerde keşif kolunda bulundu. Reci vakasında yakalanıp bir ağacın dalına asılarak trajik bir şekilde şehit edilen Hubeyb bin Adi'nin naaşını getirmek üzere Resulullah tarafından gönderilen cesur sahabiler arasında yer aldı. Mikdad'a Allah Resulü'nün güvendiği gibi ashab-ı kiramda sonsuz bir şekilde güven duyardı. İslam coğrafyasının fetihler nedeniyle genişlediği Hazreti Ömer döneminde Mısır'ın fethi için yola çıkan Amr bin As, takviye kuvveti istediği halifeden şu ifadelerin yazılı olduğu bir mektup almıştı. Sana dört bin asker ve her biri bin asker değerinde dört sahabi gönderiyorum. Bu dört kişiden biri Mikdad idi. İyi bir istihbaratçı olan Mikdad'a Medine'ye hicret sonrasında Hazreti Peygamber çok gizli ve son derece tehlikeli bir görev vermişti. Buna göre o, Mekke'ye gidip Kureyşlilerin Müslümanlar hakkındaki planlarını gizlice öğrenecekti. Mikdad kimseye sezdirmeden kısa süre içinde Allah Resulü'nün istediği bilgileri toplayarak Medine'ye döndü.
Mikdad'ın haksızlığa tahammül edemeyen bir yapısı vardı. Böyle bir durumda hemen müdahale ederdi. Bir sefer esnasında birliğin komutanı hayvanların otluğa çıkarılmaması hususunda emir vermiş, ancak bu emirden haberi olmayan askerlerden birisi hayvanını meraya salmıştı. Durumdan haberdar olan kumandan hiddetlenerek emre karşı geldiğini düşündüğü askeri tekme tokat dövmeye başlamıştı. Bu manzaraya şahit olan Mikdad, "Ne hakla adamcağızı dövdün? Vallahi sen ona ne kadar vurduysan onun da o kadar sana vurması iktiza eder" diyerek kısasın gerektiğini söylemişti. Komutan kısas talebini kabul etmesine rağmen asker kumandanını affetti ve kısastan vazgeçti. Bunun üzerine Mikdad asırları aşan şu serlevha sözü söyledi. Allah'tan tek dileğim şudur ki, İslam'ın kıyamete kadar aziz kalmasıdır. Ben öleyim ama İslam'ın zillete düştüğünü görmeyeyim. İlerleyen yıllarda fazla kiloları sebebiyle hareket etmekte zorlanan Mikdâd bin Esved, kölesi tarafından yağlarının bir kısmının alınması için karnının yarılmasının ardından rahatsızlandı. Savaş meydanlarının kahraman süvarisi, Hicri otuz üç, miladi altı yüz elli üç yılında Medine'nin kuzeybatısındaki Cürfe'de rahmeti Rahman'a kavuştu. Medine'ye kadar omuzlarda getirilen naaşı, Hazreti Osman'ın kıldırdığı cenaze namazının ardından Cennetül Baki'ye defnedildi.